Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele, Allah birliğine de varalım hele.
Canlar, Çilehane'deyiz. Hacı Bektaş Çilehane bölgesindeyiz. İşte gördüğümüz gibi bu Çilehane bölgesinde rahmetli Aşık Mahsuni'nin burada kabri var. Birçok halk ozanımızın kabri burada, heykelleri burada. Bunun yanı sıra buraya damgasını vuran en önemli bir özellik de burada delikli taşın olması. İşte delikli taş şu gördüğünüz kayanın ucunda insanların toplandığı yerde. O kayanın içinde mağara gibi bir yer var. Arkadan girmiyor. Ve şu insanların toplandığı yerde de bir delik var. İnsanlarımız o delikten dışarı çıkmak istiyorlar. Çıkanlar gönlü temiz olduğuna inanılır. Günahsız olduğuna inanılır. Çıkmayanlar da bugüne kadar zaten çıkmayan da herhalde görülmemiştir. Öyle diye.
Var ama adak adıyor çıkıyor.
Öyle mi?
Evet, kurban adıyor çıkıyor.
Evet, işte bakınız burada bir canımız çıkmayanlar da var. Dua ederse, lokma dağıtırsa, adak keserse de orada çıkabilecek duruma geliyor dedi.
Evet, aynen öyle oluyor yani.
Biz de tabii ki onlara inanıyoruz. İşte canlarımız burada kendini
Biz bunlara şahit olduk yani. Gördük gözlerimizle. Çıkamadı, adak adadı. Geri indi delikten aşağıya. Çıktı, ertesi sene de geldi kurbanını kesti. Hiç güçsüz kuvvetsiz çıktı oradan.
oldu. Evet, işte canlı kanıt da burada.
Teşekkür ederim.
Biz ne söylersek boş ama burada yaşayanlar bunu daha iyi bilir, daha iyi görüyorlar.
Sağ olun.
İşte izdiham, gerçekten insanlar şu an sırada. Ben geçen yıl girdim, çok da rahat çıktım. Bilmiyorum bu yıl günahım var mı yok mu ama bu kalabalıkta bana sıra gelmeyecek ki gördüğüm kadarıyla. Ancak seneye bunu deneyeceğim. Hoşça kalın. Tamam, deneyeceğim. Tamam. Günahsız olduğumu ispatlayacağım. Hoşça kalın. Dostça kalın. Tamam, sağ olun, sağ olun. Canlar, şu an Hacı Bektaş Çilehane alanındayız. Çilehane alanında bir de delikli taş var. Şu gördüğümüz kayanın arkasından giriliyor. Orada mağara gibi bir alan var, boşluk var. Ve şu gördüğümüz gibi işte bir vatandaşımız
Sıkıştırdı.
Evet, işte gördüğünüz gibi bu delikli taş dediğimiz bu kayanın deliğinden çıktı. Ama biraz yavaş çıktı. Günahlar galiba %20 gibi görünüyor yani.
Ben kalırım orada girecek olsam. Burada. Köpüle.
Evet, işte bütün bu canlarımız burada bu delikli taştan geçmek için sıra bekliyorlar. Ve işte gördüğünüz gibi insanlarımız burada aynı zamanda seyir olarak da izliyorlar. İşte sevgili bir can kadınımız şu an çıkmak üzere. Ha, sağ ol. Sağ ol canım benim. Evet, yavaş yavaş.
Ay geçen sene de böyle oldu.
Ha gayret sevgili can kızımız. Hadi ha gayret hadi. Evet, çıkmak için epey bir mücadele. Şu an bir efor sarf ediyor. Evet, yavaş yavaş can anamız.
İki eliyle nasıl?
Evet, sen geç. Abi şöyle sana zahmet canım ciğerim. Abi. Heh. Evet, sevgili can anamız çıktı. Evet, epey bir mücadeleden sonra sevgili anacan çıktı. Tabi biraz da burada teknik yola başvurmak lazım. Yoksa biliyoruz ki burada her canımız günahsızdır. Evet, bakın işte teknik olarak bilen tıpkı bir balığın sudan çıkar gibi çıkışını, evet işte hemen birkaç saniye içinde gerçekleştirdi.
Gel gel, günahsızlar defterine yazdım seni, gel.
Aman düşmeden geçeyim de.
Bu işi bir sigara temizler.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar, merhaba. Evet, yine bir can kızımız şu an delikten çıkıyor. O da teknik, evet. Teknik olarak çıkıyor. İşi kolaylaştırdı.
Oraya nereden giriliyor? Buradan giriyorlar, bu taraftan çıkıyorlar.